İlhanlı dönemini ve Olcaytu Han devrini anlatan iki önemli tarihçe bulunur. Kaşani ve Benakiti tarafından kaleme alınan bu tarihçelere göre Olcaytu Han'ın farklı eşlerinden toplamda altı oğlu ve sayısı net olmamakla birlikte kızları olmuştur. Oğullarının isimleri sırasıyla Bistam, Bayezid, Tayfur, Süleyman Şah, Ebulhayır ve Ebu Said Bahadır'dır. Olcaytu Han'dan sonra İlhanlı tahtına da en küçük oğlu Ebu Said Bahadır Han oturmuştur. Tarihçi Kaşani, Olcaytu Han'ın Dolandı ve Satı Beg adında iki kızı olduğunu aktarmıştır. Ancak Olcaytu Han'ın bizzat verdiği emirle kendi dönemini yazdırdığı tarihçi Benakiti ise, Olcaytu Han'ın Satı Beg, Kutluk Kumay, Fatma Hatun ve Ayşe Hatun adında dört kızı olduğunu yazmıştır. Satı Beg dönemin ünlü İlhanlı komutanı Emir Çoban ile evlenmiş ve bu evlilikten Surgan adında bir çocuğu dünyaya gelmiştir. Elde olan bu bilgiler göz önüne alındığında diziye katılacak Olcaytu Han'ın kızı Esenbike ve onun oğlu Sarkun isimli karakterlerin, gerçekte Olcaytu Han'ın kızı Satıbeg ile onun oğlu Surgan'ı temsilen diziye dahil edildiklerini düşünüyoruz.